Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz atmosfer ve sıcaklık olacak. Güzel bir soru arkadaşlar. ÖSYM sorarsa çok eleyebilir tabi. Buna göre iklim ve hava, şurayı okuyalım ilk baş. İklim ve hava durumu arasındaki fark bazı yerlerde çok fazladır demiş. Ne demek istiyor hocam bu? Arkadaşlar iklim uzun süreli hava olayları ya, bir yıllık mesela Türkiye diyor, bir yıl boyunca şu hava şartları görülebilir diyor. Ama tabi bazı günler bu çok değişken olabiliyor. Bu da hava durumu da zaten günlük olduğu için bunu belirtiyor. Buna göre yukarıdaki haritada ve taralı bölgelerin hangisinde iklimle hava durumu arasındaki fark daha fazladır demiş. Şimdi arkadaşlar bir, üç ve beş ne? Ekvatordan geçiyor. Ekvatoral bölgede arkadaşlar hep sıcaklık nedir? Sabittir değil mi? Sıcaktır. Bir gece gündüz arası fark oluşmaz. O yüzden bir, üç, beşi direkt eleyelim. Hiç düşünmeye bile gerek yok. E şıkkı da beşti arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar iki ve dört kaldı değil mi? iki arkadaşlar Akdeniz iklimi. Akdeniz ikliminde de nedir genelde? Hava kapalıdır, bulutludur, yağış olur, sıcak değerlere ılımandır. Burada da arkadaşlar o yüzden cevap Bolu da değil. Hani Antalya'ya baktığımızda mesela kış dersin, soğumasını beklersin ama kışın bile öyle bir soğuma olmuyor. Arkadaşlar dört karasal iklim yazalım şuraya. Arkadaşlar Orta Asya. Yazın gidin sıcaktan duramazsınız. Kışın gidin soğuktan duramazsınız. Cevap Denizli oysa. Arkadaşlar ben bu soruyu ÖSYM'nin sormasını bekliyorum. ÖSYM sorduktan sonra arkadaşlar çok kişi aklına gelebilir ama siz şu an arkadaşlar lütfen unutmayın bu soru tarzını. Karasal iklimde sıcaklık ve soğukluk çok değişkendir. İşte yazın çok sıcakken kışın çok soğuk olabilir. Tüm konular sorularını oynatma sitemizde bulabilirsiniz. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.